Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sonic'in kafasını yapacağız. Yani ev yapacağız arkadaşlar. O zaman başlayıp kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Java'dan oynayacağım yine. Ee, o zaman başlayalım arkadaşlar. Bu gerçek Java yani. Diyeyim arkadaşlar. Ben bir kere Egg School'dan göstermiştim. Eaglecraft diye bir şey vardı arkadaşlar. Ücretsiz Java. Aslında arkadaşlar başka bir şeyden e, gerçek Java oynanabilir. Ben bu size onu gösteririm. Yani farklı ben bir şey buldum. Minecraft Launcher gibi. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bir, belki bir sonraki videomda gösteririm. Tamam. Bakın arkadaşlar, şimdi Sonic diye dün ben böyle dünya oluşturdum. Tamam, açıyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Sonic'im ben. Ve Sonic kafası. Hatta bu kaf Sonic kafasına bakarak yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ne lazım? Yeşil şey lazım. Siyah beton lazım. Sonra da bakıyorum arkadaşlar. Tam siyah beton, ten rengi mi lazım? Terakota mı lazım? Terakota. Şu mu lazım? Tamam. Bu lazım. Tamam. Ee, bir de eller. Hmm, bu kadar yeterli bence arkadaşlar. O zaman başlayalım. Aa bekle, bekleyin. Şey unuttum mu? Ee, mavi renk. Mavi beton da alacağım arkadaşlar. Koyu beton koyu olacak. Şimdi nereden başlayalım? Evet. Tam yüzünden başlayalım arkadaşlar ben. Şimdi şöyle arkadaşlar. Hmm. Tamam arkadaşlar. Ee, böyle yapacağız. Vallahi bakacağım hep sanırım böyle. Biraz daha uzatmamız lazım. Heh, şimdi oldu. Şuraya böyle. Tamam. Yok yok, bekleyin. Heh. Ee, gözlerini yapacağız. Aa, beyaz renk almadık, bekleyin. Beyaz renk de lazımdı. Onu unuttuk. Tamam, beyaz betonumuz da var. beş, tamam. Ee, şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Ha, gri, bekle, gri gibi duruyor. O yüzden ben gri de alacağım.
Tamam. Ee, anladım, bekleyin. Tamam. Şurası böyle olacak. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar, he bekleyin. Ben anladım arkadaşlar, iyi gidiyorum. Şöyle, şöyle böyle. Tamam, güzel gidiyor arkadaşlar. Vallahi bununla uğraşacağız arkadaşlar. Hem bakayım bir. He bekleyin. Şöyle zaten. Hı. Bekleyin, yanlışlık oldu. He, bekleyin. Ha bekleyin, anladım ben, bekleyin. Ha. Ve üç tane. Üç tane şöyle beton koyacağım. Sonra böyle. Hı, iyi gidiyor yani. Allah çok zorlanmaya başladım. Heh, tamam. Üstüne böyle lacivert yapacağım. Hı. Arkadaşlar şöyle bir şey sorun oldu. Burayı nasıl yapacağız? Hala bekleyin. Şöyle alacağım ben şuraya. Allah çok zorlanmaya başladım. Evet, tamam. Ten rengi alacağım. Böyle koyacağım. Ee, bekleyin. Böyle. Sonra böyle. Evet. Tamam, şimdi oldu mu? Oldu bence. Tamam, biz devam edelim. Şimdi arkadaşlar nasıl? Ortası bak gri, sonra şey. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like yapmayı bakın, sizin için uğraşıyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Test ediyorum ben kendime. Ee, böyle oldu yani. Sayılır. Yakından bakayım şöyle. Ya vallahi yine bak şöyle yapacağız. Ha. Ee, şöyle alacağız. Ha bak şimdi oldu.
Evet. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi diğer göze geçeceğiz. Yine üç tane siyah. Bakayım bir, iki, ha. Şöyle yapacağız. Burayı kıracağız. Böyle, böyle. Sonra böyle. Hmm. Ha, bekleyin, şöyle yapacağım. Allah çok zor. Ya bakmaya çalışıyorum vallahi, yoruldum artık. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. He, bekleyin, yan, yandaki gibi yapacağım ama tersi olacak arkadaşlar. Şimdi yanda nasıl yapmışım. He, böyle. Tamam. He. Şurayı böyle yapacağım. Sonra aşağıyı şöyle böyle. Ha, şöyle şurayı da lacivert yapacağım. Tamam. Tamam, bence iyi gidiyoruz. Evet. Şuraya da ten rengi koyacağız. İyi. Tamam. Ya güzel oldu yani sayılır. Şuraya ne koyacaktık? Bir şey kırdım ben. He, aa lacivert burası da. Evet. O güzel oldu yani. Şimdi arkadaşlar şurayı böyle yapmamız lazım. Bekle, biraz fazla geniş oldu gibi. Bekle, burası yanlış oldu. He, bekle, şöyle yapacağız. Yani benzedi arkadaşlar. Hmm. Bekle, burada kulak da mı var? Şöyle bana kulak gördüm. He, kulak var, evet doğru. Şam.
He, oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun ben şeyini yapacağım. Arkasını da yapmamız lazım. Heh. Ev yapacağım arkadaşlar. Yani içini yapmamıza gerek yok yani. Yuvarlak bir şey yani kare yapacağım. Tamam. Şöyle. Yok yok. Burayı kıracağım. Tamam, şimdi oldu. Tamam, tamam. Allah, iyi gidiyor arkadaşlar. Beynini de yapalım. Oh vale. Evet. Ay, şurayı kıralım. Sonic de zormuş arkadaşlar. on bir dakika oldu arkadaşlar. Yani on bir dakika otuz saniye şimdi. Şimdi geçiyor arkadaşlar. Saniyeler hızlı geçer. Hı. Tamam. Arkadaşlar bakın. Bekleyin. Oo, çok zor. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar böyle üstüne de şöyle yapacağım.
Bekleyin böyle. Yani fena değil. Fena değil. Bu arada arkadaşlar, Ramazanınız hayırlı olsun arkadaşlar. Şu anda saat altı. Biz İstanbul'da olduğumuz için yedi yedide başlıyor. yedi yedi yedide başlıyor. Arkadaşlar, yani oruç tutanlar yorumlara, yorumlara yaz, yazmayı unutmasın, unutmasın. Ve arkadaşlar, bir aboneye ulaşıyoruz arkadaşlar. Ben bir aboneye özel bir şey planlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar, bana video fikri de verirseniz yorumlara sevinirim. Video bulmakta zorlanıyorum. İşte bu, bu, bugün bunu seç, seçtim arkadaşlar. Bunu buldum. Sonic'in kafası. Oo, bence bayağı iyi gidiyoruz. Yani fena değil. Bu arada arkadaşlar, gerçek Minecraft Java modu gibi. Aslında gerçek de. Oo, bence iyi oldu yani. Burada bekle, bir şey oldu. Ne? Ee, tam iyi oldu ama aslında. Kapısını da yapacağım. Şuradan kapı alalım. Kapısını hatta yerlerini ten rengi yapmamız lazım. Sonic'in içinde herhalde çimen yok. Oo, bayağı geçti zaman.
Oo, bunun için uğraşıyorum arkadaşlar şu anda. Kapıyı koyabiliriz şuraya. Evet. Hatta arkadaşlar şurayı şöyle yapacağım. Yüzü gözükmesin. Böyle olacak değil ya. Şurayı böyle ten rengi yapacağım. Hatta arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Oo, bayağı uzadı. Uzun çekmek istemiyordum aslında ama. Hı. Şuraya da böyle. Oo, ya da Sonic'in beyni yok ya. Ne beyni? Arkadaşlar bakın. Bekleyin. Bunu koyayım. Ya böyle e, şey arkadaşlar. Bu arada hayatta kalmaya da geçerek göstereyim. Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi. E, içten böyle gözüküyor. Şöyle çıkayım. Arkadaşlar dıştan da böyle gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Güzel olduysa abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, o zaman videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.